Hatay Büyükşehir Belediyesi narenciye üretiminde büyük zararlara neden olan Akdeniz meyve sineği ile mücadele kapsamında çiftçilere yönelik önemli bir desteğe daha imza attı. Hatay Büyükşehir Belediyesi, Hatay Valiliği ve İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Akdeniz meyve sineği ile mücadelelerin etkin olabilmesi için işbirliği yaparak zararlının kontrol altına alınması için üreticilere malatyon, ziray, kitle yakalama tuzağı ve sera örtüsü dağıttı.
Bugün Samandağ'ımızın tarım için, Samandağ'ımızın üretimi için önemli bir gün. Burada özellikle tarımın yoğun bir şekilde yapıldığı Samandağ, Arsuz, Defne ve Antakyalı üreticilerimize yaklaşık 9,5 milyon TL'yi bulan bir destek ile sera naylonundan işte narenciye üretiminde gerekli olan malzemelere, ilaçlara varana kadar bunların tamamı da bugün sizlere verilecek. Değerli vatandaşlar, bizler de hep beraber el ele vererek birlik içerisinde, beraberlik içerisinde, dayanışma içerisinde hareket ettiğimiz sürece bu topraklarda hep gelişmeye, büyümeye ve değişmeye de devam edeceğiz.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak üreticilerimizin emeğini korumak, verimliliğini arttırmak ve tarım sektörümüzü güçlendirmek için durmaksızın çalışıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'ün vizyonu doğrultusunda bugün bu çabalarımıza yeni ve güçlü bir adım daha ekliyoruz. Sayın Valimizin öncülüğü, Büyükşehir Belediye'miz ve İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüzün işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz bu destekler Hatay tarımında yeni bir dönemin kapısını aralıyor. Narenciye üretimimizi tehdit eden Akdeniz meyve sineği ile mücadeleyi riskli bölgelerden başlayarak tüm ilimizde güçlü bir şekilde sürdürüyoruz. İl Tarım Müdürlüğümüzle birlikte yürüttüğümüz bu mücadelede sağladığımız malatyon desteğini koordineli biçimde sahada uyguluyoruz. Biz bu desteklerin yalnızca bugünkü üretimi değil, Hatay'ın tarımsal geleceğini güvence altına aldığına inanıyoruz. Hatay, bereketli toprakları ve çalışkan üreticileriyle Türkiye'nin tarımda parlayan bir yıldızıdır. Bu potansiyeli en üst seviyeye taşımak için her zaman üreticimizin yanında olmaya devam edeceğiz.
Bugün Tarım ve Orman Bakanımızın öncülüğünde, Sayın Valimizin destekleriyle, Büyükşehir Belediye'mizle ile işbirliği içinde toplamda 9,5 milyon değerinde naylon ve mücadele ekipmanı gerçekleştiriyoruz. Ayrıca Akdeniz meyve sineği ile mücadele amacıyla ahır ve çevre atık bitki ilaçlamalarında kullanmak üzere Büyükşehir Belediye'miz tarafından 2 ton malatyon ilacı temin edilmiştir. Güçlü tarım sektörü güçlü bir Hatay demektir.
Samandağ İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde gerçekleştirilen dağıtım törenine Hatay Valisi Mustafa Masatlı, Hatay Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Uğur Kandemir, İl Tarım ve Orman Müdürü Abdurrahman Türkmen, kurum müdürleri ve çok sayıda üretici katıldı. Konuşmaların ardından üreticilere malatyon, ziray, kitle yakalama tuzağı ve sera örtüsü dağıtımı gerçekleştirildi.